Evet arkadaşlar, şu anda Kavak'tayım. Denizin haline bak. Evet, görüyorsunuz bu su da nereden geldiğini şimdi göreceksiniz. Ve bunu kimyasal var bu suyun içinde, belli yani. Geldiği yer burası. Nereden geliyor bu su? Mermer fabrikasından veya üstte ne var? Şurada şöyle bina var. Onun üzerinde de mermer fabrikası var. Mermer fabrikası bu suyu burayı salıyor. Böyle bu şekil. Görüyorsunuz adacıkları da. Adacıklar oluşmuş buralarda. Böyle. Denize akıyor, gidiyor. Ondan sonra iklim bozukluğu. Millet para kazanacağım diye böyle milleti balığından mahrum ediyor. Doğal dengeyi bozuyor. Buyurun. Hatta yaklaştırayım biraz daha. Çamur resmen çamur yani, bakın. Görüyorsunuz. Bak. Bakın. Resmen çamur. Dalga zor çıkıyor yukarıya. Evet. Maalesef ki görüntü bu. Bunu ben yetkililere göstereceğim. Evet. Kumcu Hasan'ın orası. Şöyle etrafı da bir çekelim. Evet. Burası Kır Düğün Salonu. Orası Ahmet Taşçı abinin güreşçi yeri. Restorantı. Evet.